İzleyeceğim kanka ya. Sürekli sürekli bir şey mi yapacağım bunu? Bunu, bunu mu tartışacağız amına koyayım ya? Eldiven
Tamam o zaman Ali haklıymış kanka.
Tabii ki ben haklıyım.
Anıl. İş bulamadın mı sen hala?
Yok
Anıl iş bulmuş bu arada, gruba attı, gördünüz mü?
Ciddi mi?
Ben buldum bir tane de daha karar vermedim.
Martıya çıkacakmış.
Nerede lan?
Aa söyledi Emir.
Bizim botlara ne oldu bugün ya?
Ya chat bak ben size bir şey söyleyeceğim. Bu Anıl öyle bir gerizekalı bir eleman ki dün kendi yaptığı şakaları bugün Ali Discord'a geldi, tamam mı? Anıl'a şaka yaptı. <laughs> Anıl ne dedi biliyor musunuz mu? Kanka öyle söyleme ya, kalbim kırılıyor. Anıl sen Sen-
Ha, öyle demedim.
Ama
Üzülüyorum dedim.
Kanka,
ama dün Kadir'e dün Kadir'e ne dedi biliyor musun?
Üzülüyorum
Kadir odadan çıkar mısın kardeşim? Burada sigortasızlar takılıyor.
Tamam işte ben-
Kanka ben bunun bak çok özür dileyerek söylüyorum.
Şu an-
Ben bunun ilgi bağımlılığı olduğunu düşünüyorum. Bence bilmiyorum.
Hayır,
Bence de öyle.
Ben öyle düşünüyorum kanka.
Şu an benim hareketlerimle bir tutar aramayın kanka. Ve ben sonrasında neden üzüldüğümün açıklamasını gayet net bir şekilde yaptım Ali'ye.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Bana gelip şey dedin. E, sigortalı olanlar bu odadan çıksın dedin. Ertesi gün ben sana gelip aa kanka sigortası olmayanlar bu odadan çıksın deyince bana trip attın, konuşmadın amına koyayım.
Ne zaman trip attım ya? Ne alaka?
Vallahi yaptın, yemin ederim yaptın.
Ne zaman yaptım? Kanka bunu kanıtlasana ya.
Vallahi yaptın sesin bak Allah belamı versin bir an yayındaydı konuşmadın.
Ya nasıl- Ya, ya bir dakika, nasıl kanıtlayabilir kanka bunu? Ses kaydıyla mı geziyor bu adam?
Abi, Yayında mayında dır sonuç olarak bu dediği.
Dir.
Dün senin Eren yayın dışında seni görmedim ben. amına koyayım.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sadece bunu içeriden duyduğum için soruyorum. Dün su yayındaydı tamam mı gece? Ee, siz suyla bir böyle bir hafif böyle bir şey yaptınız böyle bir.
Evet.
Kanka burada söylemesek.
Ne oldu?
Aynen söyleme onu. Söyleme söyle.
Hayır hayır.
Onu
Hayır hayır hayır. Şöyle bir şey duydum ben. Anıl Discord'dan çıkıyormuş galiba. Su e, oyun oynarken cevap verememiş, ona trip atmış galiba.
Evet. Evet.
Onun olayını vardı değil mi?
Evet.
Öyle bir olay vardı.
Evet. Evet ama şey öyle şey yapmadım. Görüşürüz dedim. Su böyle bir yirmi saniye cevap vermedi. Ben de sana da görüşürüz dedim. Ondan sonra Su rage bait attı.
Şey biliyor musun? Bugün Emir'in yayında dızcıyla, dızcıyla kavga etti.
Rage attı.
Anıl.
O düz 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 şey
<laughs>
Ya
sabit kanka şu an.
Allah'ım yarabbim bomboş iş ya
Ne kanka ne ne?
Ben ses ses tonuna uyuz
vallahi bomboş ya. Abi
Atsanıza bir ne olur.
oldum.
ne biliyor musun?
Ne ne?
Ay klibi yoktur da.
Ses ses tonuna uyuz oldum.
Biz, bana abi o sırada
Ne uyuz oldun?
Ses tonuna.
Emir abi konuşuyor. Ördek yenge konuşuyor. E, e, Anıl abi konuşuyor. Ben konuşuyorum. Bir an maç mevzusu dön, tamam mı? Arkada bana bilet için bir şeyler soruyor ama cümlesinin devamını getirmiyor. En son biraz sonra bir dakika.
Hayır, ben biletle ilgili bir şey söylemiyorum. Ben sana ben olayı sana söyleyeyim mi?
Tabii.
Ya çocuk bir kendi tarafını anlatsa ama.
Ben sana bir fotoğraf atacaktım. Hayır, an- ben anlatayım sonra o anlatsın.
Tamam.
Olur mu?
Tamam dur dur.
Tamam.
Bilet mevzusu falan konuşuldu, geçti. Sonra ben sana bir şey atacak, bir fotoğraf atacaktım. Benim e, senin telefon numaran benim mail hesabıma, şirketteki mail hesabıma kaydolmuş. Senin telefon numaran yoktu bende. Bana bir mesaj atsana demek için sana dızcı dedim. Sen bana böyle yaptın. <laughs> Yaptım ben orada tilt oldum amına koyayım.
Öyle ya abartı böyle yapmadım bu arada.
Kanka salak mısın çocuk niye böyle yapıyor?
İnanılmaz abartıyor bu arada.
Kanka bak gidin izleyin klibi.
Yo çok net söyleyeyim.
Aynı bu tonda yapıyor.
Tamam bir dakika bir dakika senden dinleyelim Dızcı.
Bana bana bir saat bilet için söyleniyordu.
En sonunda da yine dedi ki yine bilet için söyleyecek ama cümlenin devam...
Bak sen de sen de abartıyorsun. Bir saat değil.
Bilet bilet için söylenme ne onu
Ay.
Bir cümle kurdum.
anlayamadım. Bilet ne?
Bir cümle kurdum.
Ya derbiye gideceğiz ya.
Ne bileti? Ne dedi bilet için?
Sen sen de ben. Yüksek ihtimalle bilet için.
Biz de gelebiliyoruz mu dedim.
Ha.
Bu kadar. Başka hiçbir cümle kurmadım.
Ama cümlenin devamını getirmiyor. Bunu duymuyorum ben.
Başka hiçbir cümle kurmadım.
Anıl abi bir sus
Alo.
Sadece şunu söyledim.
anlatayım ya.
Ya Anıl çocuk anlatıyor ya kanka, sen de sustu çocuk dinledi seni.
Alo.
Tamam.
Evet.
Ya kaç kez söyledi duymadı cümlenin devamını getirmedi. Yine bir şey söyleyecekti bana. Ben dedim ki yani cümlesi devamı he Anıl abi he dedim. Sonra sikerim seni böyle çıktı Discord'dan.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Chat'e geldi.
Bir şey diyeceğim. Dızcı'nın anlattığı daha Anıl gibi geldi. <laughs> Ben Anıl'ı tanıyorum sekiz senedir.
Oğlum yayın tekrarı var.
Bu
<laughs>
Kanka.
arada ben de Dızcı'nın anlattığı gibi
Bir şey diyeceğim. Yemin ediyorum
Evet.
hatırlıyorum.
e, Dızcı'nın anlattığı gibi. Anıl beni çıkar ya dedi çıktı kanka, hiç kimse anlamadı hiçbir şey. Biz kime sövdüğünü bile anlamadık.
Evet orada kime sövdüğünü düşündük bir an.
Evet.
Ben dedim ya chat'te birine kuruldu.
Of kanka ne olur bunun bana atın videosunu. Ben çok merak ettim ya. Abi yani ya ya birilerimiz
Ben bulmaya çalışacağım bekle.
Oğlum bak.
tabi abi bak birilerimiz tabii ki de yani daha duygusal olabilir, daha düşünüyor olabilir, daha böyle dikkat ediyor olabilir. Biz arkadaşlık görevimiz olarak bunları zaten birbirimizi okeylediğimiz için arkadaşız gün sonunda. Ama Anıl bazen onu o kadar çok böyle bir nasıl derler zorluyor ki yani yoruluyorsun bir yerde, anladın mı? Yani mesela ben Hobbit'e kanka ben görüşürüz dediğim zaman Hobbit'i yirmi saniye boyunca durmam şey orada bekleyip bana kanka görüşürüz demesini beklemem yani, anladınız mı?
Kanka sen bugün odadan belki de e deyip çıktın.
Bir de söyledim giderken. Hafif.
Evet onun yarısında çıktın işte. Biz de sen arkandan söyledik.
Tamam mesela yani.
Tamam ben bundan sonra yapmam öyle o zaman.
Kankam hayır biz seni
Suba...
Yapacak bir şey yok.
canım biz seni zaten böyle kabullendik. Sen bizim artık bu yerde arkadaşımızsın. Biz seni artık böyle okeylemişiz. Ama bazen bizi yoruyorsun amına koyayım, anladın mı?
Eray yok yok. Anıl yapma öyle kardeşim
Selamünaleyküm.
Hayır bu ara bu ara zaten
bir daha yapma yapma. Anıl yapma.
<laughs>
Allah Allah yapma amına düzel.
Su gel, Su Balcı geldi. Evet Su Balcı.
Vallahi.
Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar. Eee, ben de kendi tarafımı anlatmak için geldim.
Merhaba.
Söz hakkı verdiğiniz için teşekkürler.
Aşkım senin tarafı yok zaten.
Yok mu ya? Anlatayım.
Hayır hayır senin tarafın yok. Senin olayın çözüldü. Senin olayın değil.
Çözüldü mü?
O okey kabul etmiş orada öyle yaptığını. Dızcı olayı vardı çözülmeyen.
Biz kim haklı diye aramadık senin konunda. Anıl zaten haksızdı.
Aynen.
ben orada bağırma çağırma yapmadım bu arada suyun
Teyit etmek için
Evet. Tamam oğlum bağırma çağırma demedik ki zaten biz sana.
muhabbetinde. Ben sadece su, su rage attı bana o kadar.
Aşkım ben bir tane damla sakızı Türk kahvesi alabilir miyim?
Ben de
Ben dün sana yaptım
İyi.
Eee
yayındayken.
Ben de sana su verdim.
Oo Allah razı olsun ya. O zaman tamam iki olsan ben ondan sonra sen açarsan bir daha ben şey yapayım. İstediğim bir tane bir şey yapayım.
Yo bir kere de çikolata vermişti sana. Bir kere de çikolata
Abi
He çikolata da verdim.
verdi.
ad adisyon açsın.
Şimdi sıra sende.
Eray. Su adisyon açsın Eray'a yayında.
Ne? Ben de yemek yap o Ali Ali şahidim, ben de yemek yaptım.
Evet. Kebap, e, İskender kebap.
Aa ta tamam ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
A, ben senin bugün belgelerini de tamamladım, her şeyini yaptım.
Oo adisyonu çok kabarmış Eray.
Oo kabarmış Eray.
Değil mi?
Eray.
Eray
Eray kalk git
<chuckles> Arkadaşlar
Kalk, kalk
kalk git kahve yap.
Eray'dan bir isteğiniz varsa be ben bana hallederim.
kahveni kendin yap lan.
<laughs>
Aşkım.
Eray kalk kahve yap gel hadi.
<chuckles>
O zaman bana bir kahve yapsana ya.
Ay yapayım ya, yapayım aşkım.
Vallahi. Vallahi bir kahve ya.
Tamam hadi görüşürüz o zaman.
Hadi.
Eray.
He?
Fal baktırıyor mu kanka?
Ya ne fal oğlum ya.
Finalde kapatmıyor mu fincana?
Yo.
Kanka bugün kapatsana, ChatGPT atalım.
Oğlum siz ona bunu boş verin. Sercan'ın siz E R P olayına ne diyorsunuz?
Olumsuz. Olumsuz.
Sana kanka ya.
Evet böyle bir olay var abi. Buyurun.
Bakalım.
Bura bu değil mi bu klip?
Çıktı?
Bak.
Namaz mı kılacaksın? Olay ne?
Ya.
Allah Allah.
Burada bu klip değil mi?
Bu değil, bu değil.
Onu atsanıza bir ya. Baksana şunu.
Direkt Eray şeyini aç. Yayını aç. Yayının, yayının en sonu zaten direkt. Yayını kapatıyor.
Arkadaşlar hafif utanabilirsiniz. Ben söyleyeyim, ben biraz utandım. Niye öyle oldu bilmiyorum ama ben Sercan'la en iyisini yapmış. Yayını kapatarak.
Hayır hayır.
Biraz daha ilerlet abi.
Evet. Dur.
Uyuyorum şu an ben. Sen benim gibi konuşursan ben tutamam bak yani. Sen benim gibi konuşamazsın. Öyle bir
Geliyor abi.
Yok ben senin gibi konuşacağım.
Hayır konuşamazsın. Ben uyuyorum ya.
Ya niye, yasak mı ya?
Ya uyuyorum.
Utanıyorsun sen ya.
Utanmıyorum kız, utanmıyorum.
Abi normal yatmaktan ne olacak yani, yan yana yatıyoruz sadece.
Oğlum Sercan karakter ne yapıyor kendi kendine?
şey
Hayır zaten yatmakta sıkıntı yok.
Sercan'ın karakteri direkt sapık olabilir mi? Direkt mesela karakter olarak.
Seni öperim sonra o başka bir yere gider, o el buraya girer falan filan olursa işler sarpa sarar.
Bak,
O yüzden uyuma zamanı. Bir de yarın erken kalkacağım.
Hayır, sen sadece beni öp tamam mı? Sadece öp.
Ha sadece öp. Ne yap? Sadece Elimi tut.
Aynen.
Öyle olmuyor. Erkeğim ben de.
Çok tatlısın ya.
İşte bak bu zehri attı ya. İşte.
Abi zehirli ok ya.
Bunu yapmayacaktı işte. Şimdi izleyelim buradan sonra.
Bak.
Değil mi? Sanki karşı taraf.
Bak. Ha işte. Bak bak.
Bak bak şimdi ne yapacağım? İzleyin. F sekiz quit hazır tutuyorum.
Ya?
Olumsuz.
Olumsuz.
Kanka utancından bilgisayarı kapatıyor burada galiba, anlamadım.
Kanka bence var ya burada bilgisayar falan patlaması yalan amına koyayım. Utancından kapattı piç kurusu. Baksana şuraya.
F sekiz quit hazır tutuyorum.
Yo kapatmıyor lan çocuk gerçeği. O bak bir dakika anlarız.
Oyunu kapatıyor.
Eray.
Direkt.
Ha, oyunu kapatıyor sonra bilgisayarın power tuşuna basıp kapatıyor kanka.
He o olay mı diyorsun?
Ki. O kadar hızlı kapa
Yani.
Ama bu kadar hızlı
olmaz ki oğlum.
Kanka bence öyle.
kapanamaz ya.
Yok kanka.
Arkadaşlar E R P izi de erotik R P. Yani o yani şöyle ben size, yo ben chat'in anlayacağı bir şekilde anlatayım.
Seks
Ee, Ayberk'in yaptığı he Ayberk.
Ayberk.
Ayberk'in yaptığı R P'ler o izni. abi.
Ayberk izni.
Ha, Ayberk izni diyelim biz bunu hatta. Böyle bir olay.
Ha izni.
Ama olumsuz olmuş. Sercan da büyük ihtimalle utanıp yayını kapatmış.
Oğlum burada bilgisayarı çökmüş bu arada.
Muhammed Şerif'ten bilgi geliyor. Kendi kapatmıyor abi. U S B portu yanmış.
Evet Eray, onu biliyor musun?
Nasıl yani lan?
Kanka quit attığı gibi bilgisayarı kapanıyor, mavi ekran veriyor ve U S B portu yanıyor.
O ne oğlum?
Oha amına koyayım.
Evet.
İlginç.
Neyse hadi chat, hadi öyle olmuştur. Hadi. Tamam hadi.
Ben inandım.
Tamam hadi. Hadi öyle olsun hadi.
Sercan iyi tembihlemiş.
Tamam okey. Hadi abi. Abi inanılmaz ya. Valla Sercan, Ahmet'in bugünkü yayının bir ne var? Ne oluyor oğlum? Kusacağım amına koyayım.
Ben insanları tehdit etme konusunda. Ben insanları tehdit etme konusunda ben de.
Ahmet var yayın ama.
Oğlum nasıl var yayın? Şimdi internet değiştirdim on beşinci.
E benim
Bunlar da var ya burada.
Çıkmış gibi doldurmuşum ben de evde tekim ama niye? Ne diyorum?
Ya oğlum çubuk oraya geliyor. Açtırayım dedim amına koyayım.
Ne nereye izliyoruz kanka şu an yayının ortası?
Rastgele bir yere tıkladı.
Kanka sen burayı niye attırdın bana ya?
Random bir yere niye açtın oğlum?
Niye açtırdın kanka bunu?
Sohbet ediyoruz burada mesela kırk beş dakika sohbet ediyoruz. Hiçbir şey yok yani yayında.
Bir şey yok mu harbi?
Yok kanka kırk beş dakika rolden konuşuyoruz işte, sunucudan falan.
ben de belli bir noktaya falan açacak zannettim amına koyayım.
Abi bu Abi ne olur şu <clears throat> ananın dızcıya olayına atın ya. Lütfen, nerede o abi o ya? Çok merak ettim onu bak. Buraya
En sonlardaydı ya, en, sonlardaydı.
En sonlara doğru.
Bu ne oynamış lan bu?
Dodo Demos üç diyor.
Daha son.
Senin bu Çözmece izleme, belki oynarsın.
Escape.
Piç. Yok ben oynamam, ben bir daha oynamam.
Buralarda. Biraz daha geri al.
Değerlendirmeli yerden yemek söylüyorum. Hadi bakalım gün bir.
Biraz daha geri. Oyundayken oluyor.
Yo yo oyundan çıkınca, oyundan çıkınca.
oyundayken
Hiçbir şey yapmadım.
Emre abi Çin muhabbeti
Burger boşluk land.
Ekranda chat varken oluyor.
Da yapmadı.
Hamburgerler.
Şeyle klavyeyle gitsene.
Emre abi senin pasyon Fenerbahçe.
Heh, dur.
Trabzon'a
<laughs> Yok. Takımsız.
Şeysiz, takımsız.
İstanbul Başakşehir ama.
Trabzon'da eskisi o iptal duyururum burada dedi. Bağır amına. bir, iki, aynen zaten bir iki diyorduk aynen.
Yani.
Al ileri zaten chatte bir şey
Abi yani pazartesi derbi mi Olur ya.
Kim konuşuyor ama?
Bana niye koyayım ya?
Devam et, Yaklaştı oraya.
Ha, geri.
Aa çete geçmiş.
Ha, dur dur.
Geri sar.
Arkadaşlar.
Ne sövüyor ya bu?
Tamam geri gel.
Sövüp gitti mi o?
Sövüp gitti amına.
Zaten. Hayır sen değil.
Kaçmaz ama.
Şey mi? Tarafsız yerde mi oynayacağız yoksa holiganların arasında mı?
Bak, Kanka siz gelirseniz dayak yersiniz, bir de siz giremezsiniz bence oraya.
Ben niye dayak yiyorum ya?
Hayır sen değil.
Değil mi biraz?
Emir abi senin pason Fenerbahçe pasosu mu yoksa?
Trabzon ama.
<laughs> Yok.
Oğlum biz burayı izlemedik mi?
Çok
Hayır.
Oğlum sen niye elinle geri alıyorsun ki?
Takımsız.
Şeysiz, takımsız.
İstanbul Başakşehir ama.
Trabzon'da eskisi o iptal olunca takımsız çıkardım dayak yemeyeyim diye.
İsmail'inki Galatasaray olduğu için giremez bile.
Hmm.
Emir'i G F B'nin ortaya atacaksın. Valla ben şöyle söyleyeyim, bir kere Fener maçına gittim.
Ha,
Onda da Eray'dan fazla tezahürat yaptım göt korkusundan.
Nasıl lan? İki kere üç kere gittik. Ne biri?
Yo ben bir kere gittim oğlum.
Hızlıydı devam ettirme.
Konya maçına gittik.
devam Ettirmedi.
Doğru bir kere.
Bir kere gittim oğlum, ben bir Konya maçına gittim.
Evet doğru.
Onda Emirhan abi tehdit etti beni. Bağırmazsan Trabzonlu olduğunu herkese duyururum burada dedi. Bağır amına koydum dedi. Bir tezahürat yapıyorum var ya, görün bütün marşları da ezbere biliyormuşum. Hepsini söyledim böyle ama <laughs> böyle böyle el sallaya sallaya söyledim göt korkusunda. Eray o sırada çekirdek çitliyordu yanımda.
Lan ben maçta oradayım.
Bak piç kurusu benim çekirdek çitledim işi yapıyor ya. Cips yiyordum oğlum.
Öyle, öyle.
Cips yiyordum oğlum. Ben çekirdek sevmem.
Ha siktir.
Cips miydi pardon.
Hangi maç?
Aşkım teşekkür ederim.
Derbi işte. Ben babamla İzlerim diyordum.
Derbi ne zaman?
Aa şey şeyi bulamadım ya. Damla sakızı Türk kahvesi. Anlamadın mı tadından?
Bak sen onu demeseydin damla sakız Türk kahvesi içiyormuşum gibiydim.
Ben
Sen
Ben şimdi içemem bunu ya.
Ya olmaz. Çikolata da var. Sonra e, ben sana bir şey izletecektim.
Ney?
Ayberk'in şeyini, R P'sini izletecektim.
At bana buradan.
Direkt dans yapıyor.
Ayberk.
Evet. Göstereyim mi şimdi?
Dur bir dakika, bu daha önemli bir olay var burada.
Bir Aralık. Yok bir de bir Aralık. Bir.
Bir Aralık.
Merhaba.
Dur bulayım söyleyeceğim Eray ben sana bekle.
Ya bu amına kodum yeri nerede? Biraz önce sözde oldu.
Burada mısın?
Şimdi gelecek, şimdi gelecek dur.
Yani.
Bir, iki, aynen zaten bir iki diyorduk aynen.
Ben gidiyorum o zaman.
Abi bir şey diyeceğim. Pazartesiye derbi mi konur ya?
Ha burada.
Niye?
Alakasız, niye öyle?
Konur.
Nasıl konur?
Yani uyursun amına koyayım. Orada konur.
Ya ne konur demişim, gayet normal konur.
Kanka o ses tonunu ben yakaladım bu arada, onu söyleyeyim bak seni.
Ya pazartesi derbi mi olur ya?
Ya tamam devam ettir. Dızcı.
Sude, Sude, Sude.
Oğlum bak seni sikerim ben zaten gel.
Emir gitti.
Ne oldu amına koyayım ya?
Harbiden.
Oğlum ne oldu?
He Anıl abi, he diyorum.
Oğlum,
Ne oldu mesela?
Bir dakika bir dakika bir daha izlesene.
Ne oldu?
Susun sessiz olun.
Taşak geçer gibi.
Ya pazartesi derbi mi olur ya?
Anıl sus be.
Dızcı.
Sude, Sude, Sude'nin
babam döver
Oğlum bak seni sikerim ben zaten gel.
Kime sövdün ya sen?
Arkadaşlar.
Emir niye, Emir niye intox olmuş ama?
Biri mi sövdü?
Biri mi ne sövüyor ya bu?
Bak harbi
Sövüp gitti mi o?
Sövüp gitti amına koyayım ya.
Kime sövdü lan?
Ben biri mi sövdü?
Sen o ses tonunu
Kime sövdü? Beyler kim sövdü?
Bana niye sinirleniyor ya?
Duyulmuyor ki orada.
Anla abi sen Yine Dızcı diyorsun ama bana bir şey söylemeden olay...
Sana mı sövdü Dızcı?
Kanka ben sana olayı anlatayım mı? Olay ne biliyor musun? E, sen Dızcı'ya bir şey soruyorsun, o sırada Hobbit konuşuyor. O Dızcı'nın bir suçu yok.
Hayır ben orada Dızcı'ya neye kuruldum biliyor musun? Böyle bir he he Anıl abi he yapıyor ya, ben ona tu
Anıl sen de nasıl konuşuyorsun biliyor musun? Çocuk diyor ki pazartesi derbi mi olur amına koyayım, şöyle diyorsun. Konur. Bu da mesela sinir. <laughs> Bu da sinir bozucu amına koyayım o zaman.
Cümle kuruyorum amına koyayım.
Hayır bu da sinir bozucu bence. Anladın mı? Bana biri
bir kelime söylüyorum.
Abi de küfürü tamamlamadan gidiyor ya.
Bak, O aptalı. Ha. Evet.
O aptalı.
Karıştırma sikerim.
O aptalı diyor. Bak birine sövmüş. Kime sövdün oğlum? Anlamadım ki kime sövdüğünü.
Arkada Amsterdam ne alaka?
Dızcıya mı sövdün?
Çok merak ettim kime sövdüğünü.
Emir Sude'nin babası Sözler Masa senin de var bence. Senin baban...
Sen bana hiçbir şekilde yazma bir daha.
Abi o lazım.
Burada rage atıyorum.
Koyu Galatasaraylı mı?
Hiçbir şekilde yazmadı.
Biz ailece koyu Galatasaraylıyız Emir'cim.
Koyu...
Bak <laughs> T G S yazmış ki gereksiz yükselme. Burada mı o pezevenk var ya, bu var ya Bu var ya kavga, bu kavga Bağımlısı bak.
Chat zaten belamı sikti. Chat sikti.
Ben bu yazışı bilirim bak. Bu iki ele yazmış ya, bu piç büyük ihtimalle evde var ya nasıl keyiflidir var ya bu kavga çıktı diye. Ben oradan yakaladım bak.
Galatasaraylı mı?
Direkt.
Bana
Abi inanılmaz ya. Ben zaten gerginim. <laughs>
Anıl çatacak yer aramış ya.
Oğlum Dızcı da sonra rage geçiyor ya bak.
Harbi midir?
Yani.
Deli mi amına koyayım ya?
Ben tam orada he işine
Arkada bana bir şey diyor. Ben dedim ki he Anıl abi, he Anıl abi dedim. Pöp gitti, ne bu?
Ne ama neye sordun ki sövdü, ben onu anlamadım.
Anlamadı ki, ben de o yüzden he dedim he dedim. Ağlayıp gitti ya. Aa. Herkesin bana mı kalkıyor ya?
Oo beyler benim yayında kavga etmeyin. Dızcıları benim yayında kavga etmeyin. Yapmayın böyle şeyler. Aa. Abi hep benim yayında kavga ediyorsunuz ya.
Emir çok üzülmüş.
Bir daha bana yazma.
hiç, Hiç sevmem ya.
Çok, çok üzüldüm ya.
Biraz daha içsenize.
Yüzünden kan oluyormuşuz gibi bağırıyor amına koyayım.
Hiç yapmayın ya. Bir daha da D C'ye gelirsin.
ya Adil sen minikle bir kavga etme olur ya.
Kanka bu... Kanka buraya puanım.
Adil Anıl kavgası lazım bize.
Yok ya ben Anıl uğraşamam onunla.
Nerede abi Ayberk'in küfür olayı?
Senin kalemin değil değil mi Adil o? Aynen.
Ha,
Oğlum Ayberk o klibi silmiş.
Hangi klip?
Küfürleşti klibi.
Hangi küfür?
Kimle?
Ayberk Rage adlı klibi silmiş.
Ha.
Oğlum biz onu izliyorduk ya.
yedi günü geçtiyse öyle yap. on yedi gün
Geçti mi?
yedi gün geçmiştir evet oğlum.
Nasıl geçti lan? Amına koyayım.
Aa, bak.
Pardon. Çok üzülmüştüm.
Pit diye bize şimdi sen ceza mı yiyeceksin?
Kanka evet bak iki gün vermiş. Ben de arabam onun arabasından ee... yüksek olduğu için altımda kalıyor ve sürükleniyor.
Ulan orospunun oğulları! Size taklatıp sürmeye devam ediyorsunuz da pit atılmasını sorun. Anasını siktimin çocukları.
İzler.
Ağzından tükürük akmış.
Abi evet evet orada <laughs> böyle bağırıyor, anladın mı orada? Abi Ayberk Babur ya. Ayberk Babur uyuyor mu vardı hala?
Ha bir gündür uyuyor galiba.
Bir gün yayın açtı adam, bir gündür uyuyor.
Bir açar iki gün.
Gidip bakayım mı?
Bir baksana Emir.
Emir kamera açıp girsene, ben çok merak ettim.
kamera, Kamera alabilir miyiz onun için?
Açamam.
Neden?
Yok.
He? Ne dedin orospu çocuğu ya?
Şeyler dedi gitti ya.
Açamam gibi bir şey dedi gitti.
Çıplak mı herhalde?
Alo. Alo alo bilgisayar başında uyuyordur, fotoğrafı çekeceğim.
Şaka yapıyorsun.
Bilgisayar başı.
Ya
Oğlum bir dakika ne zaman bilgisayar başında?
Kanka ne olur ne olur kamera aç ne olur.
Oğlum bu hiç G T A'ya da girmedi bugün.
Oğlum bu adam
iki saattir
Discord'a girip kamera açsana. Öyle dursun uyurken.
Samimi olmayan bir gülüştü ya.
Kanka uyandı ya, uyandı ya.
Ya Raydik şimdi bir gün yayın koyacak amına koyayım ya.
Bu ne kanka?
Al bak.
Sen niye kendinden kamera açtın bilgisayardan?
Bu böyle bir şey söyleyeceğim. Emir git şeyi sorsana. Bu bir gündür böyle mi uyuyor? O da önemli bizim için.
Şu an ayılma aşamasında, gözlerinden şöyle. Sorayım.
Yatağa Yani.
Sizin şey nerede?
Yatağa yatmıştır herhalde ya, mal değildir.
Kanka Ayberk yatıyor ya.
Öbür eleman.
Böyle koltukta.
Tam da aradı. Yo yo evet de yani kanka o kadar otuz saat uykusuz kalıp koltukta uyumamıştır yani hızlıcanı. G T A girmek için.
Bu ne ya?
Oğlum levye çekmedim lan.
Ne oldu amına koyayım ya?
Büyük ihtimalle bir olay olmuş. Geri sar öyle bakalım. Bayılmadan önceki nokta önemli.
Nerede bunun şeyi nerede?
Kapıyı kilitlemiş amına kodumun oğlu, açılmıyor.
Bu arabaya
Ne oldu oğlum, bülbül gibi ötüyor ötüyordun yavşak.
Ara-
İnsan aşağı.
Ne oldu oğlum kaşar.
Oğlum sen ananın amına koyarım, in lan aşağı orospu çocuğu.
Ne oluyor oğlum ya?
Şşt, fıstık. Ne oldu? Bir sesin kesildi, bir ötemiyorsun artık bülbül gibi. Bebiş.
Oğlum ne oldu amına koyayım harbi ya?
Müziği kapatın bir saniye.
Eray.
He.
Kameraya bak Ayberk.
Aybo. Aybo.
Duymuyor ki. Heh.
Aybo bir şey soracağım. Duyuyor musun? <clears throat> Heh, açıyor.
Şu an duyuyor büyük ihtimalle.
Aybo.
Alo.
Bir şey sorabilir miyim?
Efendim canım.
Ama ciddi cevap vereceksin.
Tamam.
Sen kaç saat duruyor?
on.
Koltukta mı uyudun full?
Yok, son üç saattir falan koltukta uyuyorum.
Seni peki oraya iten neydi? Bu ne amına katarsis şeyi gibi oldular.
Ne bileyim, oturdum bilgisayar uyuyakalmışım amına koyayım.
Ha.
Aa, server kapalıydı üç saat önce.
Yok lan.
<laughs> O yüzden uyuyakaldı. Evet, bakımdaydı.
Ondan değil mi?
Yok ya, hiç haberim yok. Öğlen uyudum ben. on iki gibi uyudum.
He.
Geldim oturdum buraya uyuyakalmışım amına koyayım.
Şimdi uykuş devam mı?
Yok, ayıldım ya.
Ee,
Oğlum sen ne kadar tatlısın şu an, sen var ya.
ya onu sen bir şey söyleyeceğim. Sen Aybo, ben şöyle bir şey duydum, senin ağzından duymak istiyorum ama bana doğru söyleyeceksin bana.
Tamam, söyleyeceğim.
Sen diyet yapıyor musun şu an?
Şu an mı?
Evet ya, genel olarak.
Yani zararlı beslenmiyorum, hala aynı işte.
Şey denildi bana. İki günde bir yiyor Ayberk denildi.
Ha öyle bir buçuk güne biri falan.
Abur cubur?
Son iki gün yok. Sadece çikolata var. O da kahve yanında.
<laughs> Var yani abur cubur.
<laughs> Var amına koyayım.
Yok.
Kanka, kanka.
Onun için abur cubur sevmiyor oğlum ben.
<laughs> Bir tane yemediğin zaman olmuyor amına koyayım. Kilo verdim hiç baktın mı?
Sanmıyorum ya.
Harbi mi?
Oturuyorum ya, hareketsizlik var ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum keşke şu an yanımda olsaydı, böyle tokatlamak istiyorum seni ya.
Oğlum seni ısırırım abi yanağın harbi.
Oğlum çok tatlı amına koyayım şerefsiz.
Sen mi bana adam öldürtüyorsun lan sunucuda he? Pezevenk. Bir yanaklara bak. Bu, bu...
He, amına koydum.
Lan.
Abi abi şeyimiz efendim amına koyayım.
Ya hadi git kendine bir gel hadi bir elini yüzünü yıka ya.
Ha ben yıkayım yemek.
Ne yemek?
Ne dedin ama?
Dur amına koyayım, kendin daha yeni ayıldın bir dur ya. Hemen yemek yemeyin. Yeter ya bugün. Kapat.
Hadi R P gir ya.
R P girelim evet, R P girelim de. Oğlum hiçbir şey yok lan artık YouTube'da.
Aa bugün bağımı açılıyor. Ama şey açılıyor. Haute.
Ya açılıyor da kanka ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ne olacak YouTube'a?
Sen gir.
Aynen öyle bak. Bir şeyin eksikliğini en güzel sen değerlendirirsen o zaman şey sen olursun.
Stranger Things ön gösterim varmış az sonra.
Abi ben yayıncılık tarafını da bırakırsam
Ya bırakma abi.
bu yayıncılıkta da içerik yapacak adam kalmayacak ama.
Niye bırakıyorsun?
Bura bir tanesi son kale ya. Ne olacak abi?
Bu ne?
Her ikisine de yap tarihe geç.
Ömer elli dakika video atma kanka ya. Bu gece izlerdim mesela bunu. Stranger Things Frank Van.
Yeni mi çıktı?
Çıkamadı amına.
Yeni mi?
Haftaya çıkıyor değil mi lan? Haftaya çıkıyor.
Oğlum onu izledik ya. Yo yo yenisi yok.
Fragmanda yayın gösterim vardı on dakika öncesine ana sayfanda az önce.
Ney?
İşte Stranger Things ön gösterim yazıyordu.
Nerede oğlum?
on dakika önce atılmıştı video.
Oğlum bunu ne amına koyayım ya?
Linkini atın abi.
Yeni çıktı. Aman. Tasoya baksana Enes Batur ile alakası var. Yok abi Enes Batur sonra bizi sövüyor amına koyayım ya. Mutlu olmak için beyninden vazgeçer misin? E, Geçer misin chat?
Geçerim. Yok ya amına.
Tamam R P girelim de Barış falan burada mı bu arada?
Barış uyanıktı ya.
Ha sunucuyla mı ilgileniyor onlar? Abi ben şimdi gireceğim sunucuya amına koyayım. Bak ondan sonra şey olmasın ha.
Sunucu
Sen direkt oyun mu giriyorsun?
E, ne yapayım? Ba- yapacak bir şey yok.
R P mi giriyorsun? Ya.
Ya R P'den sonra oyun oynarım ben. Siz burada olursanız oynayalım. Siz yoksunuz oğlum.
Sen dün R P'yi saat gece dörtte mi çıktın abi?
Ha, biz buradayız.
Ama ben R P ondan önce biz oyun oynadık. Aa, hediyeleri verecektim ben.
Aa.
Onları ver öyle geç.
Bekir.
Bekir.
Hiç hatırlatmıyorsun ha.
Zaten zaten hani- Bekir.
Yo hatırlatacaktım. Ha ben sana